Dursun kaptan Batum'dan avara etti kalktı. Şişirdi yelkenleri, açığa doğru baktı. Pupa yelken giderken.
Ne yaptın babacığım, halledebildin mi?
Vedat Soyan'dan kaçar mı hiç?
Vallahi her iş geliyor babamın elinden maşallah sana. İyi ki varsın.
Siz de işi varsınız da. Allah marifeti yaratmış kızım, ben ne yapayım ya?
Canım babam benim.
Madem öyle perdeler de elinden öper.
Görüyorsun değil mi? Hiç boş bırakmayın. Ha, bu arada benim damadım nerede?
İçeride hazırlanıyor.
Hey. Ver bakalım Söyle Hanım.
Buyur bakalım Vedat Bey.
Bahar. Ben hazırım hayatım.
Ben de hazırım.
Ey maşallah.
Seni böyle görmeyi çok özlemişim Süleyman.
Ben de.
Kamuflaj yakışıyor adama ya. Ben giysem beni kışladan içeri sokmazlar.
Çok şükür bugünleri de gördük.
Çok şükür. Ya çok sağ olun bu musluk, raflar filan. Çok zahmet etmişsiniz. Bir usta çağırırdık aslında ama.
Elimize yapıştı be oğlum. Hem benim kızım bir kere evleniyor. Yapacağız tabii.
Çok teşekkür ederiz Vedat amca, sağ ol.
Amca mı? Ne amcası ya? Baba diyeceksin, baba. Bir daha olursa çulallar değişir ona göre.
Tabii.
Babacığım biz çıkalım artık, çok geç kaldık.
Çıkalım. İzninizle.
Yavaş.
İyi makineler var mı sizin orada?
Var tabii canım. Yani bizim oradakilerin hepsi üst düzey silahlar.
Ah be! Hep hayalimdeki işi yapayız Süleyman. Nasip olsa da gelip görebilsem.
Yani böyle silahlara filan madem bu kadar merakınız var, şöyle bir av bayi filan açmayı düşünmediniz mi hiç?
Yok be. Silahlara büyük sevdam var da ticari kafa yok bende.
Sonunda bir eksiğini kabul etti.
Havalar soğudu. Sakın benim nemli bırakmayın.
Yok. Bizim orada olmaz öyle şey. Elim hep üstünde.
Hadi babacığım biz çıkalım artık.
Hayır, operasyonlarda çalışmaz malışmaz sıkıntı olur diye söylüyor.
Tabii hiç merak etmeyin.
Kapıda tutma çocukları Vedat. Hadi hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Çok sağ olun.
Tamirlik bakımlık bir şey olursa takıldığın yerde ara beni. Hallederiz.
Tabii sağ olun.
Görüşürüz babacığım.
Amcaymış. Ben sana baba demeyi öğretirim Süleyman Efendi. Amca nedir ya?
İdare et çocuğum.